Konuş. Part 2, evet arkadaşlar. Cross motorla çamurlu yolda devam ediyoruz. Burası yayla yolu olup arazi engebeli ve taşlı ve doğası da mükemmel. Ormanı çek. Böyle bir devam ediyoruz. Yağıştan dolayı yavaş gidiyorum. Çünkü kayıp düşebiliriz arkadaşlar. YouTube kanalından bizi izleyin, takip edin. Bundan sonra videolarımız daha sık gelecek. Cross bizi de alsana Onur. Evet, tekeri de al. Göster çamurun ne kadar büyük olduğunu. Arka tekeri alabilirsin. Öne geçelim. Ha. Videoyu da çok sallama telefonu. Net çıksın. Tamam mı? Vites değiştirelim. Ama boşa attık.
İyi. Şuraya gel.
Tamam. Kapat videoyu.